Orada açalım. Evet arkadaşlar, şimdi en son geçen hafta bu sınıflandırma işlemi yapan bir sahnemiz vardı. İşte bir giriş konveyörü. Konveyör çeşitli parçalar taşıyordu. İşte yeşil kapaklar, tabanlar veya mavi renkte olanları bunların. Ve bir de mavi ve yeşil herhangi bir işlenmemiş ham malzeme diye geçen 6 çeşit malzeme taşıyordu. Ve bu malzemeleri ne yapması gerekiyordu? İşte 3 farklı çıkış noktasına yönlendirmesi gerekiyordu. Şimdi şu arkadaşlar, şu admit etme işini birine bıraksam ben, bir arkadaş yönetebilir mi bunu? Bir kişiyi host yapsam bir sıkıntı oluyor mu? Bir yandan anlatırken bunları admit etmek sıkıntı oluyor. Ben şuradan Alperen'i make host diyeyim. Ama bu sefer de do you want to change the host Alperen Göktaş? Benim yayını etkiler mi acaba bu? Bu host işi yapma işlemi. Neyse hadi şöyle admit edip.
Go host yapmalısınız hocam. Make host yapmayın.
Nasıl? Bir daha söyler misin? Anlamadım.
Go host yapın hocam. Make host yapmayın.
Nerede yazıyor go host? More. Go host yok ya. More.
Hocam make host yapın. Zaten Alperen tekrar size verebilir. Problem olmuyor.
Yok, yayını etkileyecek mi onu? Şimdi ben kayıt falan yapıyorum ya.
Etkilemeyecek hocam.
Hadi bir yapalım bakalım. Alperen, seni görevlendirdik. Bu katılan arkadaşları şey yap. Admit et. Şeye dahil et.
Tamam hocam.
Evet, şimdi ben sahneyi anlatmaya devam edeyim.
Şimdi bir giriş konveyöründen parçalar taşınıyor. Bu parçaları şurada bir vizyon sensörü var. Sensör parçaların üstündeki barkodu okuyup parçalara ilişkin numaraları alıyor. Şimdi bu isterseniz bu sahne nasıl çalışıyor? Ben bunu denemek için giriş konveyörünü, çıkış konveyörünü, bir de şu üçüncü yönlendirme konveyörünü şey yaptım, buraya ekledim. Run yaptığımda bunlar çalışacak. Yani şu yönlendirme yapan üçüncü sorter dönecek. Üstündeki konveyör çalışacak. Giriş ve çıkış konveyörleri çalışıp parçaları taşıyacaklar. Vizyon sensörünün önünden geçtikçe de şuradan önünden geçerken vizyon sensörü bu geçen parçanın numarasını verecek. Çalıştıralım. Şimdi bakın mavi taban geliyor. Mavi taban ben not almıştım. Kaç gösterdi? 3 gösterdi. Yeşil ham malzeme 4, mavisi 1, yeşil kapak 5, mavi ham malzeme geliyor. Bu 1 olması lazım. Evet, 1. Mavi taban 3, yeşil taban 6, mavi kapak 2. Böyle gidiyor. Şimdi durduralım isterseniz. Şöyle devam edeyim. Web sayfasından bunun çalışma şeklini bir daha bir izleyelim. Efendim, şurada manuel, sahneler, Sorting Station videosunu bir izleyelim. Duruyor. Diğeri düştükten sonra da yenisi gidiyor. Evet, yeşil ham malzeme ikinciye gidiyor. Mavisi birinciye gidiyor. Yeşil kapak ya da taban ya da mavi kapak ya da taban da üçüncüye gidiyor. Böyle bir çalışma karakteristiği isteniyor. Bunu yapacaktık. Şimdi ben dün gece şeyi yüklemiştim bu programın networklerini içeren program kodunun PDF'ini. Ayrıca sembol tablosunu da ekledim. Şimdi bu programı şöyle network network nasıl çalıştığını bir anlatalım. Ya da isterseniz bir önce simülasyonunu yapalım.
Böyle şunu sağa çekeyim. Yanına da gelsin. Arada bu sahneyi yeniden açayım ben. Bazen bazı şeyler değişmiş olabiliyor. Sahne yeniden açıp çalıştırmakta fayda var. Driver'ını tanıtıyorduk. PLCSIM Connect oldu zaten. Efendim. Şimdi simülatör açık mı? Bir onu gözlemleyeyim. Evet, stop durumunda. Şunu run yapıyoruz. Programı gönderelim. Gözlüğü açalım. Start stop. Bu arada bu start biti şu an bir gözüküyor. Ben daha önce bir denemiştim bunu da. O yüzden sanırım şey yaptı. Şimdi resetleyeyim bir. Run P yapıp programı tekrar atalım. Şimdi start biti reset durumunda gözüküyor. Factory IO'yu tekrar şuraya alalım. Run yapalım. Şimdi start butonuna basmamızı bekliyor. Sahneyi de şöyle vizyon sensörünün olduğu yerden izleyecek şekilde ayarlayalım. Start butonuna basayım. Evet, ilk gelen parça mavi kapak. Bakın blue lid dedi. Blue lid biti 1 oldu. Blue kapak üçüncüye gidiyor. Şimdi gelen yeşil taban, değil mi? Green base set olmuş olması lazım. Ama tabii yetişemedik şeyi izlemeye. Şimdi göreceğiz. Tekrar yeşil taban geldiği için bakın yeşil taban biti 1 oldu. Şuradan geçtikten sonra işi bitiyor zaten o bitin. O yüzden bit resetleniyor. Evet, yine yeşil taban geliyor. Şimdi mavi row nerede? Blue base. Blue row bakın şurada bu set oldu. Buradan geçtikten sonra bitin de işi bitti. Yeşil kapak gelecek. Green lid dedi. Evet, bu videoda gösterildiği şekilde çalışan bir program.
Problemsiz çalışıyor. Şimdi derseniz çok vakit harcamadan programı incelemeye başlayalım. Şunu indireyim. Şunu da biraz büyüteyim. İlk network'ten itibaren başlayalım. Şimdi birinci network'te stop butonuna basıldığında neler yapılması gerekiyorsa onlar programlanmış. QW0 işte, 2 byte'lık çıkış word'üne 0 yüklüyor. Yani işte konveyörler, o sınıflandırmayı yapan, yönlendirmeyi yapan konveyörler, kollar, ne varsa bunların hepsini sıfırlıyor çıkışlarını. QW0. MB2'ye 0 yüklemişiz. İşte yardımcı bitler kullanıyorduk ya, MB0, MB2. Bunlar da işte sıfırıncı bellek byte'ı, ikinci bellek byte'ına 0 yüklemişiz. İkinci network start bitini kontrol eden network. Start butonuna basıldıysa start biti 1 olsun. Bunun yükselen kenarıyla birlikte giriş konveyörü çalışsın. Evet, proses ilk giriş konveyörünü çalıştırarak başlıyor. Sonrasında ilk yani bu start bitini kontrol ettikten sonraki ilk işimiz start biti 1 mi? 1. 1 ise vizyon sensöründen gelen veri sıfırdan büyük mü? Sıfırdan büyük mü? Yani bu ne demek oluyor? Biraz önce sahneyi ilk çalışmasını keşfetmek için çalıştırdığımızda işte vizyon sensörünün altından parçalar geçerken bir şey gösteriyordu. Geçmiyorsa sıfır gösteriyordu. Yani sıfırdan büyükse altında bir parça var demektir. Sıfırdan büyükse giriş konveyörünü durdur, işlem bitini 1 yap. Yani parçayı ilk gördüğü anda, yükselen kenara olduğu anda giriş konveyörü duracak, işlem biti 1 olacak. Evet, bir parça geldi ve parçanın kodunu aslında aldı. Ama parçanın kodu önemli değil. Giriş konveyörünün durması için herhangi bir parça gelmiş olması yetiyor. Evet, üçüncü network demek ki giriş konveyörünü durduran network. Dördüncü network'te işlem 1 ise, yani parça geldi, vizyon sensörünün altında durdu. Şimdi burada parçanın tanımlamasını yapmamız gerekiyor. Evet, 1 ise blue row. İşte o kapak ya da taban olmayan düz mavi kare parçalardan bir tanesi. 1 ise blue row. Blue row biti set olsun.
2 ise blue kapak, mavi kapak. 3 ise mavi taban. 4 ise yeşil o kapak ya da taban olmayan kare parça. 5 ise yeşil kapak, 6 ise yeşil taban. Evet, tek tek bunları birer bite atama yapmışız. Sonraki network şunu yapıyor. Bakın. Blue base, blue lid, yani işte yeşil ya da mavi kapak ya da tabansa bu dördünden bir tanesi ise sorter belt 3 set olsun. Sorter 3 turn set olsun. Diğerleri reset olsun. Şimdi sorter turn, sorter belt neydi? Bunları sahneden tekrar bir göstereyim. Şimdi şurada bakın sorter turn, sorter belt. Bunun biri var, iki var, üçü var. Bir, birinci rampadan parçayı atmak için, iki, ikinci, üçüncü, üçüncü rampadan parçaları atmak için kullanılıyor. Şimdi bu sorter turn döndüğünde parçayı buraya yönlendirmek üzere dönüyor. Ama dönmesi yetmiyor. Bunun üzerinde bir şey var. Belt dediği işte konveyör bandı var. Bu bandın da dönmesi gerekiyor ki parça geldiğinde buna çarptığında durmasın. Bu da dönerek bunu rampaya doğru yönlendirsin. Yani bu üstündeki kemeri ya da bandı döndürmezseniz yönlendirme yapamayacaktır. Alttaki bant hareket etse dahi. Evet, bu parçayı döndürüp rampadan yuvarlanmasını sağlıyor. Şimdi şeye dönersek üçüncü yönlendirme kolunu çevir ve üstündeki bandı hareket ettir. İkinci ve birinci yönlendirme kollarını ve üstündeki bantları durdur. Sonra exit conveyor set. Şimdi parçayı algıladı. Nereye gideceğini de yönlendirme kolunu da çevirdi. Üstündeki konveyör de dönüyor. Ne yapacak? Çıkış konveyörünü set edecek. Girişteki parçayı sürüp getirecek. Aynı zamanda entry conveyor da set ediyor. Çünkü vizyon sensörünün önünde şurada parça duruyorsa bunu çıkış konveyörüne sürebilmek için bunu bir daha çalıştırıp ne yapmanız lazım? Çıkış konveyörüne bunu atlatmanız lazım. Yani çıkış konveyörüyle birlikte giriş konveyörü de set olsun. İşlem 2 set olsun, işlem 1 reset olsun. Bu demek ki Gelen parçalardan işte mavi ya da yeşil kapak ya da taban olması durumunda yapılacak işlemler. Sonra blue row, işte kapak ya da taban olmayan mavi parçaysa bu ikinci rampaya gidiyordu. İkinci rampaya gitsin. Set olsun onlar. Üçüncü ve birinci rampa yönlendirme kolları reset olsun. Exit conveyor, enter conveyor set olsun. İşlem 2 set, işlem 1 reset. Benzer işlemi yeşil ham malzeme içinde yapmışız. Bunu da birinci konveyöre, birinci rampaya yönlendirecek şekilde birinci kemer ve birinci döndürme kolunu set edip 2 ve 3'ü resetleyip giriş ve çıkış konveyörlerini set edip yine işlem 2'yi set etmişiz. Şimdi işlem 2'de ne oluyor ona bakalım. İşlem 2. İşlem 2 ise giriş konveyörü de setse, vizyon sensörü de sıfıra eşitse. Sıfıra eşitse. Yani işlem 2 neydi? Şimdi parçayı algıladı. Giriş konveyörünü çalıştırdı. Çıkış konveyörünü çalıştırdı. Parçayı sürdü. Şimdi sıfır gördüyse ne yapacak? Sıfır görmesi şu demek. Burada bir parça algılandı. Ne olduğunu tespit etti. Sonra nereye göndereceksek onu ayarlamıştık. Sonra giriş ve çıkış konveyörlerini çalıştırıp parçayı sürdük. Sürdükten sonra buradaki parça buradan uzaklaştı. İşte bu o anı yakalıyor. Parça vizyon sensörünün önünden ayrıldıysa, sıfırsa, bu eşitlik sağlandıysa bunun yükselen kenarında ne yapmışız? Giriş konveyörünü resetle. Dur. Nereye kadar? Şimdi ona bakalım ne yapıyor? Move 0. Nereye? MB2'ye. MB2'de neler vardı? Demin söylemedik belki şeyi anlatırken. Bakın şurada işlem 1 ise vizyon sensörü 1 gördüğünde blue row biti 1 olsun. Bu da M2.1. Sırasıyla 2.2, 2.3 diye gidiyor. Şimdi demek ki parçaların durumlarını tutan bu green base, green lead bitleri ikinci byte'da, ikinci bellek byte'ında saklanıyor. Şimdi biz işlem 2 olduğunda giriş konveyörü de çalışıyorken parça uzaklaştıysa oradan giriş konveyörünü resetledik. Bu bitlerin de işi bittiği için bunu da sıfırlamamız gerekiyor. Çünkü yeni gelen parça artık Hangi parça geliyorsa onun bitinin set olmasını istiyoruz. O yüzden ikinci byte'daki bütün bitleri resetliyoruz. Sonra giriş konveyörü sıfırsa, duruyorsa, işlem 2 iken giriş konveyörü duruyor olabilir. O zaman bu durumda at exit, parça çıkışta mı? Bunun düşen kenarına bakıyoruz. Entry conveyor'ı set et, işlem 2'yi resetle. At exit biti nerede derseniz, şurada bakın boydan boya uzanan bir kırmızı çizgi var. Görüyor musunuz? Bu çizginin şu başında, şurada mı acaba? At exit sensörü. Bakın şurada. At exit buradan bir ışın gönderiyor. Ta karşı tarafta şurada bir reflektörü var bunun. Bu reflektörden de ışık yansıyor. Yani sizin gönderdiğiniz parça hangi rampadan aşağı indiyse, tamam, burada sürekli bir var. Sürekli bir var. Parça bunun önüne geldiğinde buradan aşağı düşerken bu sıfıra geçiyor ya. Bunun sıfıra geçme anı, yani parçanın rampadan düşme anını yakalıyor. Eğer at exit ise, düşen kenar olduysa giriş konveyörünü tekrar set et, işlem 2'yi de resetle. İşlem 2'yi resetlediğinde zaten burada Network 8'de de işi bitmiş oluyor. Giriş konveyörü de set ya, ne olacak? Daha şuraya gelecek. Start biti 1 mi? Vizyon sensörü sıfırdan büyük mü? Giriş konveyörünü resetle, işlem 1 bitini set et diye proses tekrar başa dönüp çalışmaya devam edecek demektir arkadaşlar. Evet, şimdi çalışmasını tekrar bir şöyle izleyelim. Bu şimdi arada durdurduğumuzda şeyi unutuyor. Şuradan stop butonu hangisiydi acaba? Buradakiymiş. Tekrar bir çalıştırmayı deneyelim. Heh. Evet, mavi kapak geliyor. Şuradan gözlüğü de açalım. Mavi kapak dedi bakın. Bunu izleyelim isterseniz. Çıkışa doğru gidiyor. At exit düşen kenar oldu. Bakın giriş konveyörünü hemen set etti. Parça uzaklaşır uzaklaşmaz giriş konveyörünü durduruyor. Ne zamanki parça rampadan düştü, bakın hemen giriş konveyörünü tekrar set ediyor. Evet.
Şimdi arkadaşlar şurayı kaydı durdurayım da bu kadar olan, buraya kadar olan kısmını yayınlayayım. Soru cevap kısmını yayınlamasak da olur. Ama